Ve EKOTÜRK T V ekranlarına üç yüz altmış derece diyabete hoş geldiniz. Bugün ilk konuğum nöroloji uzmanı Doktor Oğuzhan Onultan. Hocam merhaba.
Merhabalar. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, hoş geldiniz tekrar. Hocam son zamanlarda özellikle baş ağrısı için tıbbın baş belası diyorlar.
Sağ olun, hoş bulduk.
Nedir bu baş ağrısı?
Ee, baş ağrısı tabii çok yaygın bir şikayet. Ee, pek çok rahatsızlıkla da gözükebiliyor ama kendi adına e, baş ağrılarının primer baş ağrısı dediğimiz kendi adına baş ağrıları da var. Migren gibi, küme tip baş ağrısı gibi. Ee, ama çok yaygın gözüken bir şikayet. Ee, özellikle hastanelere başvurularda, polikliniklerde. E, tabii farklı çeşitleri var e, ve farklı çeşitlerine göre de tedavileri var veya önleyici e, faktörler var. Bunlar saptanmış durumda ama hala daha özellikle e, tedaviler üzerine devam ediliyor. En sık gözüken toplumda e, gerilim tip baş ağrısıdır. Ama migren hep ismen ön plana geçtiği için e, her baş ağrısının migren olmadığını da saptamak lazım. E, bunun için de e, bir nöroloji hekimine başvurmak lazım. Çünkü migren genel geçer çok yaygın bir isim olduğu için ama her baş ağrımızın migren olmadığını da bilmek lazım. Çünkü tedavileri çok değişiyor.
Hangi hastalıkların belirtileri hocam bu baş ağrıları?
Şimdi e, baş ağrıları e, bazen e, tansiyona bağlı olabilir, bazen şeker düşmesi veya şeker çıkmasına bağlı olabilir veya bazen kafa travmalarına bağlı olabilir, sekonder baş ağrıları dediğimiz veya e, bazen beyin tümörlerine de bağlı olabilir. Ama bunların yanında muhakkak başka bulgular da eklenir. Onun için her baş ağrısında da e, biz bir e, tümör veya tansiyon değil ama tetkiklerini yaparak hastanın muhakkak ki e, adını koymak lazım, teşhisini koymak lazım. Şu an ekranda e, döndürüyorsunuz slaytlarda e, farklı baş ağrılarının mekanizmaları var orada.
Hı hı.
Onlara göre de aslında bunlar çok detaylı mekanizmalar, çok detaya girmeyeceğim. E, ama e, trigeminal sinir dediğimiz beyinde bir sinir var ve bu trigeminal sinir üzerinden e, özellikle migren ve baş ağrısını şurada gördüğünüz mekanizmadaki baş ağrısının tedavileri yapılıyor. Özellikle son dört beş yıldır e, migrenin tedavisi çok anlamlı olarak değişti. E, monoklonal antikorlar kullanılıyor. Bunu aslında migren aşısı da ta, ta, diye tanımlanabiliyor halk arasında. E, ama migrenin tamamen tedavisini değiştiren yeni bir yöntem ortaya çıktı. E, bu oldukça başarılı.
Ondan evvel kullandığımız yöntemler farklı ilaç tedavileri vardı. Bunlar indirekt yoldan etkili olanlardı, e, bu ağrı mekanizması üzerine. E, fakat bu e, yöntemle biz e, hastalığın muhakkak ki e, de tedavisini kalıcı olarak e, önleyebiliyoruz, e, yapabiliyoruz tedavisini.
Ben de tip bir diyabetim yirmi beş yıldır çocukluk çağından itibaren özellikle kan şekerim düştüğünde, yani bizlerin hipoglisemi durumunda böyle ciddi gerçekten baş ağrıları oluyor. Ee, kronik rahatsızlıklarla da ilişkili hocam o zaman.
Evet. Tabii bir sürü klinik rahatsızlıkla alakalı olabilir. Mesela e, George Clooney'nin intrakraniyal hipotansiyon dediğimiz bir rahatsızlığı var ve e, kafa içi basınç düşmesine bağlı. Onun için e, setlerde, film setlerinde e, çekim aralarında muhakkak uzanması gerekiyor. O bile kendi adına bir e, baş ağrısına sebep olabiliyor. E, onun için dediğim gibi muhakkak ki e, baş ağrısının adını koymak lazım bir uzman hekimin eşliğinde. E, baş ağrıları için hep şöyle bir başlık vardır. E, baş ağrısının tanısı M R ya da tomografiyle konulmaz. Baş ağrısının tanısı e, hastanın anlattığıyla konur. Onun için hastanın ne söylediği ve sizin ne neler sorduğunuz çok önemli. E, baş ağrısını tanımlamak açısından.
Peki ne kadar sürerse, ne kadar sürerse bir hekimden destek almak lazım, başvurmak lazım?
Bu, evet. E, yirmi dört saati geçerse hekimden bir destek almak lazım. Ama şöyle bir şey var, başka karakteristikleri de var. Yani e, hastanın daha evvel olan bir baş ağrılarından farklı olması gerekiyor. E, on yaşından küçük veya e, elli elli beş yaşından büyük insanlara daha evvel hiç olmamış baş ağrıları da dikkat çekici ve görüntülemeyi hak eder. E, onun dışında daha evvel baş ağrım vardı ama bu onlardan değil diye düşünüyorsanız veya ağrınızın yeri, şekli ve şiddeti daha önceki baş ağrılarınızdan farklıysa veya ben hayatımda hiç baş ağrısı nedir bilmiyordum diye başlayan baş ağrılarında da muhakkak hekime başvurmakta fayda var.
E, beslenme ve yaşam tarzı da sanıyorum etkiliyor hocam diye düşünüyorum. Özellikle migren konusunda.
Evet, yani e, ben e, hastalarıma e, gıda intolerans testi yaptırıyorum. E, bir kendilerine menü belirlemeleri için. Bu çok önemli oluyor. Neticede bir alerjik değil ama intolerans çok önemli ve bağırsaklar da çok önemli, mikrobiyatımız da çok önemli, yediklerimiz çok önemli neticede. E, onun için gıda çok önemli baş ağrılarının e, engellenmesinde. Koruyucu hekimlik burada çok ön plana geçiyor. E, migren için özellikle e, gıda intolerans testi çok önemli oluyor ve e, bunun yanında e, tükettiğimiz gıdaların raf ömrü uzun gıdalar olmaması lazım. Özellikle içinde e, Çin tuzu denilen monosodyum glutamat denen koruyucu e, maddelerin olmaması lazım. İşlenmiş et, işlenmiş balık olmaması lazım. Çünkü bunların içinde de koruyucu ve bizim e, migren mekanizmamızı tetikleyen e, maddeler bulunuyor. E, daha ilginç bir şey söyleyeyim. Kafeini çok tüketmemek lazım.
Şimdi onu soracaktım.
Kafein, evet.
E, kafein çok tüketmemek lazım çünkü kafein evet e, bir yere kadar e, bazen eskiden migren ilaçlarının içinde konulan bir e, kimyasaldı. E, fakat günde yüz miligram üzerine kafeini tüketmemek lazım. Bunu nasıl söyleyebiliriz? Mesela Türk kahvesinde e, altmış miligram var. Demek ki iki fincan içebilirsiniz ama üç değil ya da dört değil. Veya e, bir filtre kahve içeceksiniz. O filtre kahvenin de e, fincanında yaklaşık yüz yüz elli miligram kafein var. Onun için onu da e, o ayarda, yani bir fincanı geçmemek lazım. Bir büyük kupayı geçmemek lazım. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Çünkü dediğim gibi esas burada mühim olan ağrı olduğunda düşünmek değil, ağrıyı geçirmek değil, ağrının olmamasını sağlamak hep çok daha anlamlı. E, tütsülenmiş gıdalardan uzak duracağız. E, mayalanmış gıdalardan, e, yıllandırılmış peynirlerden ki zaten migren olanlar çok çok iyi bilirler ki bazı yıllandırılmış ve işlenmiş peynirler yediklerinde muhakkak bir baş ağrıları tutar. Ee, onun dışında dediğim gibi e, diyet içeceklerinden de uzak durmamız lazım. Çünkü bunların içinde de aspartam denen bir madde var ve aspartam da tatlandırıcı.
Hı hı, hı hı.
Bu da muhakkak ki özellikle migren olmak üzere baş ağrısını tetikliyor.
Hı. Hocam uykumuzu yeterince ya da kaliteli uyumadığımızda benim mesela kesin ertesi gün o zaman başım ağrıyor. Bununla ilgisi var mıdır?
Çok ilgisi var çünkü ben hep şunu söylüyorum. Vücudumuz üç sistem üzerinde gidiyor. Ee, yani kaslar ve e, kol, bacak bunlar hepsi kemikler bir çerçevesi resmin. Ama asa, ana resim içinde e, beyin, kalp ve bağırsaklarımız var. Yani uyku, hareket ve yediklerimiz. Bu üçlüyü tamamlamamız lazım. Uyku çok önemli. Uyku hijyeni de çok önemli. E, muhakkak ki yatmadan önce bir saat kadar önce, bilmiyorum sizin için mümkün olabiliyor mu ama e, mavi ışıktan yani ekranlardan kurtulmamız lazım.
Evet.
E, tablet varsa odamızda tablet, televizyon olmaması lazım. Cep telefonunun olmaması lazım. Mavi ışık beyindeki melatonin denen uyku hormonunu baskılayan bir şey. Uyku hijyeni sağlamak lazım. Yatak odası sadece uyumak için olmalı. Başucu kitabı, onlar artık hep şehir efsanesi kaldı. Çünkü ne zaman ki ben uyumak için kitap okuyorum, uyumak için televizyon karşısına geçiyorum deniyorsa onlar aslında hepsi uykuyu kaçırıcı ve uykuya dalamayıcı, dalmamızı engelleyici şeyler.
Evet.
Ve tabii uykunun kalitesi önemli. Yani rüya görülen uyku önemli ki bizim derin uykuya girdiğimizi, R E M uykusuna girdiğimizi söylüyor. R E M uykusuna girdiğimizde ancak beyin kendini temizleyebiliyor. Ben şöyle tanımlıyorum. E, R E M uykusunda çöp kamyonları çıkıyor ve sokakları temizliyor. Eğer biz bunu fırsat veremezsek ertesi günkü e, performansımız, günlük iş performansımız ve e, günlük yaşam kalitemiz çok düşük oluyor. yedi saatlik bir uyku yetişkinler için yeterli.
Yeterli.
E, yeterli ama dediğim gibi uykunun saatinden ziyade kalitesi önemli. E, ben hiç rüya görmüyorum demesi insanın o uyku değil uzanmak oluyor sadece. Onun için e, uykunun bir ertesi gün için çok önemli katkısı var. Hatta Kızılderili atasözü var. Diyor ki e, uyku bir ertesi gün için bize doğanın verdiği en büyük armağandır diyor.
Evet.
Onun için e, dikkat etmek lazım. Yani yiyeceğimiz, hareketlerimiz e, ve uykumuz çok çok önemli vücudumuz için.
Yine migreni olan kişilerden çok sık duyuyorum. İşte Neslihan Hanım bugün çok stresli bir gün geçirdim ya da böyle bir olay yaşadım, baş ağrımı migrenimi tetikledi diye. Herhalde stres faktörü de burada hocam önemli.
Stres faktörü tabii ki çok önemli. Özellikle e, hem migrende hem de migrenin e, kuzeni diyebileceğim küme tip baş ağrılarında onları birbirinden ayırt etmek lazım. Ama en sık karışan şu ikisidir. E, gerilim tip baş ağrılarını genellikle migrenle karıştırırlar. Arada çok ince bir fark var. E, migrende bir üçlü vardır onun tamamlanması gereken. İşte sesten, ışıktan rahatsız olmak, bulantı kusma ve zonklayıcı olması, tek taraflı başlaması. E, gerilim tip baş ağrıları genellikle bulantı kusma yapmaz. Bazen sesten ışıktan hassasiyet yapabilir ama bulantı kusma yapmaz. E, ve e, zonklayıcı değil, daha sıkıştırıcı tarzıdır ve kafanın tepesinde böyle bir tas oturuyormuş gibi ya da her iki taraftan başlar, e, şakak, şakaklardan başlar.
Hı hı.
Onun için ayırt etmek lazım. Tabii gerilim tip baş ağrısı toplumda en sık gözüken baş ağrısı ve bana hastalar geldiklerinde gerilim tip baş ağrısı olsa dahi benim migrenim var diye geliyorlar. Onun için ben en başta bütün tanımlamaları hastaların adına, başka hekimlere gittiklerinde yanılmamalı, yanıltmamaları adına e, tanımlamaları tekrar sıfırdan alıp tekrar tanımlıyorum.
Hı.
Stres dediğiniz gibi çok önemli bir faktör e, ve e, hem küme e, gerilim tip baş ağrısı için hem de migren için çok tetikleyici bir faktör. Ama dediğim gibi iyi bir uyku stresi azaltan, e, kaliteli bir uyku ertesi gündeki sizin stresinizi azaltacaktır. Tabii e, kontrolünüzde olmayan olaylar dışında.
Yine hastalık kadar hocam burada hastayı da iyi tanımak, gözlemlemek çok çok önemli, e, doğru anladıysam. E, buralarda evet, özellikle migreni olan kişilerde bulantı, kusma çok ciddi oluyor değil mi?
Evet. Yani bulantı oluyor. Kusma daha seyrek olmakla birlikte bunun bulantı muhakkak ekleniyor. Ee, iki tip e, ilacımız var kullandığımız yani bu tip şeylerde. Bir tanesi eskiden triptanlar dediğimiz bir grup var. Ee, onlar, e, triptanlar e, daha dolaylı yoldan bu trigeminal sinir üzerinden e, çalışıyor. Ama size dört beş sene önce o devrimsel nitelikteki yeni grup e, ilaçlar, e, migren ilaçlarında C G R P dediğimiz e, kalsitonin gen reseptör proteininin e, bloke ederek çalışıyor ki ana maddeyi engellemiş oluyor. Şöyle bir avantaj sağladı bize. Daha evvelki triptan dediğimiz grubu ilaçları kalp damar hastalığı olanlarda, tansiyon hastası olanlarda e, çok zor kullanıyorduk. Riskliydi çünkü. Çünkü bu aynı zamanda bu grup ilaçlar damarlarda bir büzülmeye sebep olarak da mekanizması çalışıyordu. Fakat bu yeni grup ilacın damarlar üzerine bir etkisi yok. Migren mekanizmasını tetikleyen kimyasallar üzerine bloke edici etkisi olduğu için e, tansiyon hastalarında, kalp damar e, rahatsızlığı olan hastalarda bu yeni grup ilaçları gayet rahatlıkla kullanabiliyoruz. E, ama dediğiniz gibi stres çok önemli.
E, özellikle e, hastanın anlattığı hep odur. Yani e, migrenin ya da baş ağrısının tanısı e, görüntülemeyle konulmaz, hastanın anlattığıyla konulur ama bahsettiğim şeyler, yani hiç bugüne kadar olmamış baş ağrıları veya altmış yaşından sonra bir anda ortaya çıkan baş ağrıları veya karakterini, şiddetini, süresini değiştirmiş baş ağrıları bir kişide ancak o zaman görüntüleme indikasyonu, görüntüleme gerekliliği doğurur.
Çok teşekkür ediyorum Oğuzhan Hocam. Çok güzel, çok değerli bilgiler paylaştınız. Tekrar çok sağ olun. Ee, emin.
Ben, ben teşekkür ederim. Ee, size de kolaylıklar diliyorum. Ee, bu kadar yıllık bir diyabet hastası olarak kendinize çok iyi baktığınızı görüyorum. Ee, burada diyabette disiplin çok önemli.
Evet.
Diyabetle ilgili yeni gelişmeler de var. Siz de takip ederseniz yeni e, şeyler ediyorsunuzdur muhakkak.
Çok.
Ee, çok umut verici gelişmeler var tıpta.
Evet, evet, tıp ilerliyor. Diyabeti arkadaş olarak görmek çok önemli bence. Hastalık olarak görmemek. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar efendim.
Sağ olun, teşekkürler. Ve üç yüz altmış derece diyabet birazdan Aret Vartanyan'la devam edecek. Ve hepinizin yakından tanıdığı yazar, Yaşam Atölyesi kurucusu Aret Vartanyan bugün bizlerle. Aret hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ayağına sağlık, iyi ki geldin.
Seve seve, seve seve her zaman.
Aret, nasıl çıktın bu yolculuğa? Uzun yol yıllarda oldu değil mi? iki bin sekizden beri mi?
Tabii ilk Yaşam Atölyesi kuruluşu iki bin sekiz yılı, ilk kitap iki bin yedi sonunda çıkmıştı zaten. Ama çocukluk hayaliydi hepsi.
Ne tetikledi?
Yok, çocukluk hayaliydi. Yani ufakken hayal ettiğim şeyler adım adım taş taş üstüne koya koya bugünü getirdi. Dolayısıyla yolculuk uzun, derin ve beni çok büyüten bir yolculuk oldu.
Evet, özellikle sende neler değişti merak ediyorum.
Ee, aslında çok şey, tabii yaşlı, her yaş aldığımızda bir şey değişiyor ve hayatta bizi gerçekten değiştirenler, hani böyle kısa sürede çok şey de paylaşmayı seviyorum buluştuğumda e, herhangi bir platformda.
Evet.
O yüzden de hayatta bizi sadece zor şeyler büyütüyor. Ee, kolay şeylerle hiçbir yere varılmıyor. Benim için de hep o tırmalamak diyebileceğim, mücadele etmek, sıfır noktasından bir şeyleri bir yere getirebilmek, hatta eksiden. Ee, onlar beni her geçen gün olgunlaştırıyor. Ama bugün nereye getirdi dersen şuraya getirdi. Hayatımda şu an için kendimle en barışık olduğum dönemi yaşıyorum son bir iki senedir. Bakalım gelecek neler getirecek daha.
Evet, bence bu gözlerine de yansımış. <laughs> Bence sıfır noktasından bir şeyler yapmak ve emek vermek hem kabımızı çok e, genişletiyor diye düşünüyorum.
Çok doğru.
Hem de bir o kadar da şu an hem gençler hem de yeni kuşakta tam tersi bir atalet hali var değil mi? E, Aret, sen ne gözlemliyorsun?
O birazcık tabii ebeveynlerin de sorumluluğunda. Ee, biz çocukluğumuzda en azından hani sokakta oynadık veya e, sorumluluk almayı bir şekilde sokak hayatında ya da en azından o aile toplum, e, mahalle kültüründe öğrendik. Ama şimdi baktığın zaman helikopter anne baba dediğimiz e, çocukların bütün sorunlarını çözen bir fanusun içine koyup o çocuğu hiçbir sorumluluk vermeden büyütüyoruz. Ondan sonra diyoruz ki e, benim çocuğum ergen olduğunda sorumsuz, işte e, kısa yoldan bir şeyler yapmak istiyor. Ama dünya değişiyor, kabul etmek lazım.
Evet.
Yani en eski yazıta gidiyorsun, sarı yazıta. Orada diyor ki mesela e, Orta Asya'daki yazıt, Bugünün gençleri çok e, söz dinlemez, çok işte e, riyakar falan diyor. Hiç değişmez. Her nesil bir sonraki nesilden laf, e, söz eder ve olumsuz şeyler söyler. Benim annemler de kendi nesillerinin ne kadar iyi olduğunu söylerdi. O yüzden de anlamak lazım yeni nesli de. Ama evet, eskisi gibi artık öyle hani çok mücadele ederek değil, birazcık daha kolay, e, biraz daha hazır.
Evet, evet. Biraz daha hazırı, evet.
E, ama bu nesil de öyle nesil.
Evet.
Artılara bakmak lazım. Artıya baktığın zaman da ben çok duyarlı olduklarını düşünüyorum. Ve bu dünya anlamında gelecek için ben gençlere çok güveniyorum.
Yani çok güzel. Gün içerisinde hem danışanların var hem de sık sık insanlarla iletişim halindesin.
Hı hı. Doğru.
Enerjini nasıl koruyorsun?
Ya şimdi ben doğuştan enerji var. O hiçbir zaman olmuyor ve emin ol e, bedene bir makine dersem e, son üç senedir ki zaten e, görüntümden de <laughs> yansıyor, biraz irileştim. E, bedene iyi bakmadım. E, son bir iki aydır yeniden dedim ki hani ruh, zihin, beden ve bedene geri dönmeye başladım. Ama enerji tamamen insanın hedefi olmasından geliyor. Yani yaşlılık için de ben öyle görüyorum. Emekli olduğunuz zaman bir şey yapmazsanız eğer çok hızlı çökmeye ve yaşlanmaya başlıyorsunuz. Hatta ben daha da ileri gideyim. Ben hastalıkların çoğunun zihinde oluştuğunu, bedende yansımalarını bulduğuna inanıyorum. Benim enerjim, motivasyonum, e, ulaşabildiğim kadar çok insana ulaştığımda yapmak istediklerimi yapıyor olmak. Bu hiçbir zaman bitmeyen bir enerji benim için.
Hem üretmek hem rehberlik etmek, değil mi? Yani ben de danışmanlık yapıyorum.
Ama
Hani farklı frekansta insanlarla karşılaşıyoruz. O yüzden merak ettim. Gün içerisinde bir ritüelin var mı?
var, yani var. E, bu şöyle var, soğuk duş almak var mesela benim ritüelimde. E, veya akşamları mutlaka kendime zaman ayırıp bir yarım saat, kırk beş dakika hiçbir şey yapmama hali çok önemli, çok değerli buluyorum. E, çünkü çok yüksek tempoda çalışıyoruz ama e, dengeyi bulmak lazım. O dengede kendinize ayırdığınız zamanın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ama asıl kaynak dediğim gibi e, stres, üzüntü, korku ve bunlar hayatın içinde var.
Evet. Var.
Hani stresten kaçının diyorlar, ben şöyle diyorum, stresi yönetelim daha mantıklı olacak. Çünkü stressiz bir ortam olmayacak.
Evet, tamamen kaçmak da çok fazla aslında bir toksik bir beklenti Aret, değil mi? Özellikle çok fazla uyaran var sosyal medyada, dijital platformlarda ee, ve insanlar çok olduğu gibi gözükmüyorlar artık şu son dönemde. Ne düşünüyorsun bununla alakalı?
Şimdi herkes bir şekilde yaşamı anlamlandırmaya çalışıyor ve günün sonunda baktığın zaman sıradan olmaktan çok korkuyoruz artık. Ve altta da çok derinde bir fon çalışıyor. O fon da öleceğimiz gerçeği. Böyle baktığın zaman da hayata bir anlam katmaya çalışıyorsun ve öyle bir şey ki sürekli biz acıdan zevke kaçmaya başladık. Zaten en büyük iki motivasyon acı ve zevk ama biz hep zevkte kalmak istiyoruz şu anda. Ve onun için de böyle hep lay lay lom olsun hayat, hep kakara kikiri, ya böyle bir gerçeklik yok zaten.
Öyle bir dünya yok. Evet.
Yok ama öyle bir dünya sanal dünyada var.
Var.
Ee, veya bütün başlıklara baktığın zaman iş hayatından ilişkilere kadar e, içini boşaltarak böyle suni, yapay bir şeyi yürütmeye çalışıyoruz. Ama günün sonunda kendimizdeyiz. Ee, ve o şaşalar, o ihtişam, o ışıklı, aslında uyuşturucu gibi.
Evet, sentetik hayatlar.
Yani kendimi uyutmaya çalışıyorum, bir şekilde katlanmaya çalışıyorum hayatın getirdiklerine, yaşamın getirdiklerine ve bunu böyle üstüne örtmeye başlıyorum. Yani Instagram'da filtre kullanmak gibi bir şey oluyor bu.
Evet. Sana daha çok insanlar hangi problemleri demeyeceğim, daha çok hani eylem odaklı gidiyoruz sonuçta, gidiyorsun koçlukta da ama neyle ilgili harekete geçmek için ya da çözüm aramak için geliyorlar?
Hı hı. Şimdi orada başlıklar farklı, yani koçluk okullarımız var sonuçta, varoluşçuluk temelli olan, üniversite işbirliklerimiz var, bir de seanslarım var.
Hı hı.
Ve ama en çok neyi duyuyorsun dersen, Ne istediğimi bilmiyorumu duyuyorum. Bir de şu son dönem, yani son birkaç senedir özellikle pandemiyle birlikte hayat çok sert sorgulanmaya başlandı. Bu çok değerli bir şey. Bunu çok değerli buluyorum.
Evet.
Ve o yüzden nereye gidiyorum ben, ne yapmam gerekiyor, bir şeyler eksik hayatımda. Genellik, genel çoğunluk bu. Ama öyle bir şey var ki, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Kurumsal eğitimlerde bile artık e, holdingler, markalar cinsellik tabanlı eğitimler istemeye başladılar başladığında. Yani şu anda ben insanların ciddi anlamda cinsellikle ilgili sorun yaşadığını düşünüyorum. Orada da şu var, e, nasıl, nereye gidiyorum ben, hani işte otuz yıldır evliyim, yirmi beş yıldır evliyim ama şimdi işte sosyal mecralara giriyorum, kafam karışıyor, <laughs> dizilere bakıyorum, onlara bakıyorum.
Uyaran çok. Evet.
Biz ne yaptık, yanlış mı yaşadık? Çok hızlı değişiyor çünkü. Ve değişim korkutur ama sonuçta taşlar eninde sonunda yerine oturur. Yeter ki biz kendimize dürüst olalım. Bak, dışarıya dürüst olmaktan önce kendimize dürüst olalım. Ee, niye yaşıyorum, nereye gidiyorum ve gerçekten ne yapmak istiyorum bu hayatta?
Mutlaka senin de, yani hepimizin kabuğuna çekildiği dönemler oluyor, üzüldüğü dönemler oluyor vesaire.
Her.
Sen nasıl çıkarıyorsun kendini? O
Kapanarak çıkartıyorum. Şöyle e, birkaç şeyi söyleyebilirim. Tabii ki ilk önce ailem geliyor. Yani eşim, köpeğim, e, onunla, onlarla beraber her gün geçirdiğim zaman. Ama kendim o hani içe kaçma zamanım odama kapanırım, yazmaya başlarım. Müziğimi açarım, müzikle beraber. Müzik benim için çok önemli. Otomobil kullanmak bana çok iyi gelir. Yani çok bunaldığımda uzun yol yaparım mesela. Çıkarım, uzun yolumu yaparım, eve geri dönerim ama. Yani öyle hani bir yere gitmek de değil oradaki olay. Herkesin bir şeyi olması lazım zaten. Yani rahatladığı, içini boşalttığı bir an, bir ritüeli olmak zorunda. Benim ama en büyük ritüelim o içime kapanma anlarında veya düştüğüm anda odaya kapanmak, yazmaya başlamak, müziğimi açmak.
Toplumun çoğu aslında ne istediğini ya da neyin iyi gelmediğini de bil-, neyin iyi geldiğini de bilmiyor değil mi?
Doğru.
Kendisine sorduğumuzda ne yapmak size iyi gelir dediğimiz zaman.
Doğru. Bir de şu oluyor mesela hafta sonu belki hiç sen evden çıkmak istemiyorsun, e, kendinle zaman geçirmek istiyorsun. Bu sefer bir şeyleri kaçırıyorum hissediyorsun, ıskalıyorum. Oraya da gideyim, buraya gideyim, yani hiç boş kalmayayım çünkü kendimizden kaçıyoruz. E, bunu yaparken de çok dolduruyoruz hayatı, tıka basa dolduruyoruz hayatı ve bu çok daha beter bir şey. Ben hep şunu söylüyorum, mesela depresif de olabilirsiniz. Yani hatta psikiyatrına çalışmaya başladığın zaman bir süre hani grip oluyoruz, yatakta yatıyorsun, kasmıyorsun çıkmak için.
Evet.
Ya kötü hissedebilirsin, düşebilir, bir bırak geçsin.
Evet.
Hatta şu dönem çok normal, parmağını kaldıracak hali yok insanların. Hem global olarak bir karabasan var üzerimizde, hem bu değişim, dönüşüm.
Evet.
Bu kadar zorlamayalım, iyi olmak zorunda değiliz sürekli.
Evet. Hep bir performans gösterirsek sanki onay alacağız, iyi hissedeceğiz diye.
Durabilirsin. Aynen öyle.
Ama ben, ben bence bu yayın iyi gelecek insanlara, öyle düşünüyorum.
Nadasa bırakın kendinizi diyorum bazen.
<laughs> Evet.
Yani nadasa bırakın kendinizi, yani çıkıyorsun o zaman. Çırpın, denizde de biz çırpındıkça boğuluyoruz ya. Aynı şey bu. Biz durun, geçecek. Her şey geçiyor.
Nasıl, erken mi kalkarsın? Nasıl bir yaşam tarzın var?
Ya, ters yaşıyorum ben. Yani geç yatıp e, geç kalkıyorum. Ya da erken de yatsam geç, erken de kalksam geç yatıyorum ama bu kendim bildiğim belli böyle. Yani çocukken de ikiden önce yatağa gittim hatırlamam yani ilkokuldayken de öyleydi.
Uyuyamazsın erken.
E, çünkü o benim için çok verimli çalıştığım bir saat. Yani kitabımı okuduğum, işte yazdığım, çizdiğim, aileme zaman ayırdığım. Benim ailem de öyleydi. Anne babam da öyleydi. Geç yatarlardı. Ee, şeye baktığın zaman ama bak aile de ilginç mesela.
Bugün o kadar çok sağlıklı yaşamla ilgili biz tıkandık ki yani onu ye, bunu iç, onu yeme. Ama bir dakika şimdi kim doğruyu söylüyor, nereden biliyor? E, tıp sektörüne baktığınız, yani tıp alanına baktığınız zaman bile iki yüz yıllık kitapları okuyoruz. Ama milyonlarca yıllık bir insanlık tarihinden bahsediyoruz. Dolayısıyla ben e, orada da çok fazla yoğunlaşmanın e, doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani hep de şu örneği veririm. Hani aktar mesela bu ot, şey, baharat vesaire. Hepsini yemek gerekiyor. Hepsi faydalı çünkü. Zihin, beden, yani beden her şeyi söylüyor.
Kesin. Bütün mesajları veriyor aslında.
Hepsini veriyor ve sizin nasıl kodladığınız.
Çok bilge.
Yani şu suyu içerken ben bu suyun zararlı olduğuna inanırsam bu su da bana zarar verecek zaten. Kilo aldıracağına inanırsam bu suyun kilo aldıracak zaten bana. Beyne ben neyi komut verirsem onun karşılığını görüyorum. Hasta olmaktan korkuyorsam sağlıklıyken hasta oluyorum zaten. Yani bu pandemi zamanı ben hiç yakalanmadım bu arada, hiç olmadım.
Hı hı, ben de olmadım.
Ee, dolayısıyla ben bağışıklık sistemime güveniyorum diyorum. Ha belki yaşam tarzım şey o bağışıklık sistemini o kadar güçlü tutmayacak şekildedir. Ama ben öyle bir inanıyorum ki ben bağışıklık sistemine çok güveniyorum diyorum ve çalışıyor.
Peki spor var mıdır hayatında?
Var. Yani şöyle ama son bir iki sene işte çok azalttım onu. Ee, yıllarca profesyonel voleybol oynadım. Daha sonra yani uzun, her zaman ben haftada beş altı gün sporum vardır benim. Şimdi sadece yürüyorum. Yani e, sahile iniyorum, yürüyorum, ormana gidiyorum, yürüyorum, gün içerisinde yürüyorum ve yürümek çok iyi geliyor bana.
Mental olarak da bize çok iyi geliyor değil mi Aret?
Çok, çok. Hatta o bizim için aslında şöyle bir şey veriyor. Sesli kitap dinleyebilirsiniz mesela o süreçte. Bir taşla iki kuş da vurabilirsiniz. Ama hareket etmek çok önemli.
Çok önemli, evet.
Yani hareket etmediğim zaman gerçekten kendimi bir çuval gibi hissetmeye başlıyorum ve o bütün enerjinizi çekiyor zaten. İş yapış şeklinizi de, ilişkinizde her şeyi etkiliyor. Hareket etmek, doğru beslenmek, uyku aslında basit. Yani beslenmeye baktığım zaman doğal beslenmek taraftarıyım. Yani sonuçta ambalajlı gıdadan uzaklaştığımız sürece bence çok incine cincine bakmıyorum ama doğal beslenmeye çalışıyorum.
Evet.
Bol su içmeye çalışıyorum. Uykuma dikkat ediyorum, saatleri oturtamıyorum. Ee, sevgili Belgin Aksoy, <laughs> onu anlayayım.
<laughs> Evet.
O onda yattığı için çok kızıyor bana.
<laughs> Evet.
Ee, ve şey, beslenme tarafında, şeyde de, e, egzersiz tarafında da en azından yürüyün diyorum.
Evet, hiçbir şey yapamasak mutlaka yürümek lazım.
Hiçbir şey yapamazsanız yürüyün. Şey de değil ama spor salonuna gidip böyle kıpkırmızı olup böyle bayılana kadar yapmak o da değil.
Evet.
Halterci de değiliz.
Evet.
Fit olmak bence çok değerli.
Kesinlikle. Biraz sohbet ettik seninle. Çocukluktan beri diyabetli olduğumu söyledim sana yirmi beş yıldır.
Hı hı.
Var mı ailede diyabet vesaire Aret?
Var, baba tarafında, anne ve baba da var şu anda diyabet, ikisi de diyabetli.
Öyle mi? Nasıl peki? İyi anlaşıyorlar mı?
Ee, iyi anlaşıyorlar ee, ve çok da yine harfiyen yaşamıyorlar. Ee, bir şekilde yürütüyorlar, devam ediyorlar. Ama ben e, diyabet konusunda özellikle son yıllardaki e, senin çabaların olsun, farklı dernekler, kuruluşlar olsun çok değerli buluyorum. Ve özellikle çocuklarda diyabetin geleceği çünkü orada e, yaşıyoruz.
Evet.
Sen ama beslenme diyorum onun temelinde ben yine. E, genet bilmiyorum.
Evet, yani diyabeti tabii arkadaş olarak görmek çok önemli Aret, burada hastalık olarak görmemek. Sen sosyal sorumluluk konularında da çünkü, e, hem destek oluyorsun hem projeleriniz var değil mi?
Doğru.
Kanserle ilgili falan da vardı galiba.
Onkoloji Anneleri platformumuz var.
Hı, onkoloji anneleri var.
Ee, ve orada e, çocuğu onkoloji servislerinde tedavi gören annelerle beraberiz. E, Elif ablamız sağ olsun, Elif Soydamal. E, onun aracılığıyla bu büyük bir projeye dönüştü ve şu anda binlerce anneye ulaşan bir platforma dönüştü. Huysuz ihtiyarımız var, farklı sokak hayvanları dernekleri, platformlarımız var. Dernek olmaktan kaçıyorum genelde.
Evet.
E, altı bine yakın köpeğimiz var. Dolayısıyla bunlar önemli çünkü şöyle, Bütün hayrına bir şeyler yapmak çok değerli ve sadece bana bana yaptığınız o sizi tatmin etmiyor. Paylaştığınızda çok değerli. O yüzden en büyük enerji kaynaklarımdan bir tanesi, yani büyük enerji kaynaklarımdan bir tanesi her sabah o Instagram'a aldığım mesajlar veya e-postama düşen mesajlar, insanların hayatına dokunduğunuzda bu benim dünya görüşüm, yaşadığınızı hissediyorsunuz.
Dokunmak. Evet, değil mi? Kesinlikle.
Ama kendinizi eksiltmeden.
Evet.
Eskiden bunu çok yaptım. Sen düşersen ürettiklerine düşüyor.
Evet. Hangi dönemler daha çok yaptın Aret?
Ee, otuz ile kırk aralığında yaptım.
Evet.
O en koştuğum, yani iki bin on üç iki bin on yedi aralığında böyle işte televizyon, o bu şu, her şeye yetiş, her şeye koş, her akşam seminer falan. Sonra bir dakika dedim, denge lazım. Ben düşüyorum çünkü. Şu anda iyi bir denge kurduğumu düşünüyorum.
Evet, çok koşturduğunda da insanın gözünden de bir şeyler kaçabiliyor. Kendi...
Çok çalışıyorsanız verimli çalışmıyorsunuz demektir. Çok net.
Evet, kesinlikle. Ee, kitap var mı Aret, yakında çıkacak?
Var, yeni gelecek.
Öyle mi?
İlkbaharda gelecek, artık yeter.
<laughs> Geceleri o zaman ayaktayız, yazıyoruz bu ara.
üç <laughs> çok biriktirdim yani üç sene oldu son kitaptan. onuncu kitap olacak bu. Ve onuncu kitapla beraber bir dönemi kapatıp sonra benim de yapmak istediğim şeyler var. Sinema gibi, dizi gibi. Zamanı geldi artık onların. Kitaplardan başlayarak.
<laughs> Süper.
Ee, yeni şeyler yapmayı ve ilk olmayı seviyorum. Ee, yol açmayı seviyorum. Ve bu da hayatın bana getirdiği işte bu dönem, bütün bu hayatımda işte kırk dört yaşına geldim. Ve şimdi hep böyle yol açmak çok benim hoşuma giden bir şey. Ee, ve bu, bu çok büyük tatmin ediyor. Mesela bugün ekranda kendi benden yetişen insanları gördüğümde, onların kitaplarını okuduğumda en büyük mutluluk o.
Yolun açık, yolun açık olsun. Ee, Aret, heyecanla bekliyoruz hem kitabı hem de tüm projeleri.
Hepimizin, hep birlikte.
Hiç yetmedi zaman.
Yetmez bana zaman.
<laughs> Bir başka programda inşallah tekrar yine konuşacağız.
<laughs> Her zaman seve seve.
Ayağına sağlık tekrar. Çok teşekkürler Aret.
Çalışmalarda başarılar.
Sağ ol. Bu hafta programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.